Herkese merhaba. <laughs> Gel gel.
Tamam, bir dakika geliyorum.
<laughs> Kanalıma hoş geldiniz. İstanbul'dayım şu anda. Dün gece uzun süren bir yolculuğum oldu. Otobüs yolculuğu yaptım ilk kez. Yani İzmir-İstanbul arası ilk kez. Yani 9'da bindim otobüse. Saatlerce gelemedim bir türlü. Bayağı uzun bir yolculuk oldu. Şimdi Eylül'le markete gideceğiz. Size çekeyim dedim. Durum güncellemesi. Çünkü arkada çamaşırlar. <laughs> Çünkü en son videoda demiştim İstanbul'a gideceğim. Orada da size çekerim diye. Bir başlatayım dedim videoyu. Bakın size teyzoşumu göstereyim. Bakın teyzoşum burada.
Selam.
<laughs> Yakalandın. <laughs> Bu da Eylül.
Yakalandım.
Selam.
<laughs> Kameramı düşürdüm de az önce. Sıkıntılı şeyler yaşıyordum.
Ay, merhaba takipçiler.
<laughs> Ay.
<laughs>
Merhaba. <laughs> Neler yapıyorsun? <laughs>
Semizotu. <laughs> Çok sağlıklı.
Evet, sağlıklı hayat, sağlıklı yaşam.
Sağlıklı. Akşama da semizotu salatası. Çok uyumlu bir menü yaptım. <laughs> Semizotu yemeği, semizotu salatası, <laughs> semizotu çorbası yapmayı düşünüyorum bir de.
Değerlendirmece mi?
<laughs>
Aa. Eylül Hanım hazır mısınız?
Evet.
<laughs>
<laughs> Eylül Hanım'ın kombinleri.
Artık markette açarım tekrar Eylül'le. Görüşürüz.
İstersen sen tut.
Evet.
Bekle. Ben şuradan dolanayım, sen getir.
Alışverişimizi yaptık ve dönüyoruz. Eylül Hanım'la. Çok sıcak ama. Bak şey yapalım. Bu daha hafif. Onu bana ver.
Ya ama tamam işte ben taşıyayım, bir şey olmaz.
Ama onda kolalar var aşkım.
Ya bir şey olmaz. Yaptığı işten yorulmaz bence.
Değil mi? Severek mutlu bir şekilde yaparsan yorulmazsın.
Ya tabii biraz da spor yaparsan olacak.
Spor yapıyor musun?
Spor yapıyorum ama neyle? Mesela biz karpuz alıyoruz, ben onu tek elle taşıyorum yani rahat rahat.
Müthiş. Hiç yardım almadan mı?
Yo bayağı bebek tutar gibi tutuyorum. Tek elle şöyle.
Süper güçlüsün o zaman.
Biliyor musun benim üstümden de kazanıyorsun abone.
Fotoğraf.
Ben bütün arkadaşlarıma yayıyorum.
Ha sen. Wow.
Bütün kankilerim seni takip ediyor. 20 kişilik sınıf seni takip ediyor.
Gerçekten mi? <laughs> Aa, buradan selamlar diyebiliriz o zaman herkese.
20 kişilik. Evet.
Kime selam gönderelim en çok? En iyi kankin hangisi?
Ben Nehir tabii ki de.
Nehir. Nehir'e selamlar o zaman. Sen de söyle.
Selam kankim. <laughs>
<laughs> O zaman görüşürüz.
The next day.
Herkese merhaba. İkinci günden. İstanbul'un ikinci gününden.
Sabah diyorum yulaf yedim, şimdi öğlen börek yiyeceğim.
Şimdi yürüyüşe çıktık.
Akşam yine kızarmış böyle yağ.
Yürüyüşteyiz. Bir çay içmeye falan gideceğiz işte şimdi birazdan. Anneme de bir yürüyüş olsun diye, ameliyat oldu çünkü yürüyüş yapması gerekiyor. Hava çok sıcak. Yine bir yani İzmir sıcağı kadar bir sıcaklık var şu anda. İnanılmaz. Kendini nasıl hissediyorsun?
Çok iyiyim, harikayım.
<laughs>
Kızım yanımda, kardeşim, yeğenim. Daha ne isteyeyim?
Adımın geçtiği için
Yürüyorum.
Bomba gibisin bence.
Dışarıya çıkıyorum. Her şeyden önce nefes alabiliyorum. Görebiliyorum. Çok şükür.
Çok şükür.
Şükür etmek için çok nedenlerimiz var.
Evet, değil mi?
Siz bir şeyler söylemek ister misiniz kardeşim?
<laughs>
Ben de çok keyifliyim. Yeğenimle, ablamla, kızımla böyle gezmeye çıktık. Biraz hava almaya çıktık.
Ne?
Harika, çok özlemiştim hepsini. İyi oldu bana.
Evet, çok güzel.
Değil mi? Eylül Hanım, siz ne söylemek istersiniz?
Efendim. Çok mutluyum.
<laughs> Çok mutluyum.
Hayat güzel, gezmek güzel.
Hayat çok güzel.
Hayat güzel.
Ben de çok mutluyum annemin yanında olduğum için.
Kuzum benim.
<laughs> İyi olduğu için.
Hamdolsun anne.
Evet. Kolum ağrıdı.
Tabii biraz yorucu oluyor böyle ameliyattan birkaç gün sonra yürümek.
Yavaş yavaş. Evet.
Ama çok şükür. Allah bütün hastalara şifa
Yavaş yavaş yürüyoruz.
Aa, serçeler de yemek yiyor.
versin. Bana da inşallah.
<laughs>
Amin inşallah.
Amin.
Bu da bize bir anı.
Evet.
Güzel bir anı, evet.
Evet.
İyileştim. Tamamıyla iyileştiğim zamanlar açacağız bunu, izleyeceğiz. Aa bak o zaman nasılmışım.
Tabii ki.
Nasıl halsizmişim. Aslında ben çok güzel bir kadınım. Bak orada nasıl çıkmışım.
<laughs> Hayır, zaten güzelsin.
Hala güzelsin.
Sırf bunu duymak için diyorsun değil mi?
Bunu duymak için.
<laughs> O zaman tekrardan görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
<laughs>
Evet, bizim meşhur börekçimize geldik. Bir güzel karnımızı doyurduk.
Evet.
Evet.
Çayımızı içtik.
Yemeğimizi yedik.
Ben şahsen çok vicdan azabı çekiyorum şu an.
Evet. Neden?
Sizler ne yapıyorsunuz?
Yediğim için.
Sizin zamanınız nasıl geçiyor?
Ha.
Lütfen bizi bilgilendirin.
<laughs> Yorumlara yazın.
Abone olun, like atın.
Hayatım derken nasıl bir hayattan bahsediyorsun? <laughs>
Neler yapıyorsun onu anlat.
Ders çalışıyorum. Ondan sonra telefona bakıyorum. En çok yaptığım şey bu benim.
Yan köyde bir tane köy var.
Bu kadar benim hayatım bu ya.
O köyde korona varmış.
Bu kadar benim hayatım.
Birbirlerine bulaştırmışlar.
Aklıma gelmiyor şu an zaten.
Ondan sonra
Gezmek, tozmak, harcamak, zarar.
Zarar.
Harcamak. Ama dün şey
Bu kadar.
ama ölen giden öyle komalı kalan falan filan yoğun bakıma
dedin, ekonomiye dikkat ediyorum dedin.
Ekonomiye az dikkat ediyorum arkadaşlar.
<laughs> Az dikkat et.
Kendimin istemediğim bir şeyse ekonomiye dikkat ederim. Mesela annemin ihtiyacı var, ona dikkat
Allah Allah.
Annesinin ihtiyacı olan bir şey varsa onda dikkat ediyor.
ederim.
Mesela alma anne diyor.
Ama kendim için yapıyorsam bir şey dikkat etmiyorum.
<laughs> Bana diyor.
Yani sevdiyse alırım yani ben onu.
Hı.
Anne ya öyle deme ne olur.
Ama ben çok acemiyim yani, bilmiyorum bu işleri.
Öyle deme ne olursun. <laughs> Tamam, görüşürüz.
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 Bye. Şimdi Kadıköy'deyiz.
Aa.
Gözlüğümü takayım. Kadıköy'e geldik. Şu an Çilek Sokak'tayız. Dolaşıyoruz, mağazalara bakıyoruz. Burası çok kalabalık, inanılmaz. Covid 100 falan yani. <laughs> Zeyno'yu bekliyoruz. Zeynep gelecek. Bugün çalışıyordu çünkü. İşten çıkıp gelecek. Beğendim ama. Şu da güzelmiş arkadaki. Zara'da bunun uzun kollusu vardı.
Bak bu da tatlı.
Deneyecek misin?
Deneyeceğim. Şunu da mı denesem diyorum ama.
Bu da tatlıymış.
Ha.
Kokusu beni cezbetti buranın.
Aa, benim elbiseme benziyor.
Bunlar da takım.
Buranın kokusu mu seni cezbetti?
Evet. Çok güzel kokuyor.
<laughs>
Aa, bu etek de çok hoş.
Güzelmiş. Bu yırtmacı mı?
Evet.
Hmm.
Mesela üstüne şöyle bir şeyle. Niye ya?
Yanımda kim var? <laughs>
Ya şu an çekiyorum. Bak benim tipim çok kayıp şu an.
Önemli değil demiştin daha önce tipin için.
Artık önemli falan.
Seni öldürdüler.
<laughs> Arkadaşlar merhabalar. <laughs> Yine ben.
Sana çok tatlı olduğunu söylemişler.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. O sizin tatlı bakışınız.
<laughs>
<laughs> Utanıyorum böyle şeyler demeyin. Bugün arkadaşlar, bugün neredeyiz? Göster.
Gösterdim çoktan.
Ben nereye bakacağım?
<laughs>
Ha, ben daha yeni geldim de işten.
Evet.
İşçiyim.
Yemek yemek için durduk.
Evet.
Çalışan işçimiz çünkü acıkmış.
Ben çok açım çünkü.
Aç bir ilaç geldi.
Sizin o kalem aldığınız yerler, ey, biz yapıyoruz onları.
<laughs>
<laughs>
Ay. Öğrenci işleri işte.
Ya ne yapacaksın? Buradan ajanslara duyurulur.
Ekmek parası. Ne yapacağım? <laughs> Ay.
İş olursa hemen.
Alo.
Ben buradayım yani.
<laughs> Öyle yemek yiyeceğiz.
Sıkıntı yok. Öyle işte.
Bana iş teklifi yağmış.
Sonrasında tekrardan görüşürüz.
Bye bye.
<laughs>
The next day.
Herkese merhaba.
Merhabalar.
<laughs> Eylül.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Bugün sizlerle nereye gidiyoruz?
<laughs> Beşiktaş'a gidiyoruz.
Evet.
<laughs>
Midye yiyeceğiz arkadaşlar.
<laughs> Şimdi ailemizin en sevilen insanının yanına gidiyoruz.
Evet. Ama sürpriz.
<laughs> Evet.
Sürpriz.
Teyze heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
<laughs> Neden?
Midye yiyeceğiz. <laughs>
<laughs> Evet.
En sevdiğim şey.
Teyzemin en sevdiği şey oluyor.
15 minutes later.
O senin çantan mı?
O benim çantam düşmüş herhalde.
Çekimdesin.
Aa, çekimde miyiz?
Alın şekeri.
<laughs> Böyle sürekli çekim yapınca.
Evet.
Ama ya bileydim makyaj yapardım.
Aa.
Arkadaşlar.
Halinle güzelsin tatlışkom.
Ay hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
Hoş bulduk.
Şunlar.
3, 2, 1, kayıt. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar tekrardan.
Herkese merhaba.
Akşam oldu. Sabah başladık, akşam oldu.
Şimdi Karaköy'e geldik. Nazlı ablam bizi aldı. İlerliyoruz. Birazcık karanlık bir çekim olacak ama
Bir dakika.
idare edin artık.
Eylül prodüksiyon geldi.
Burası bayağı karanlıkmış bu arada. Aşkım. <laughs> Aa, çok
Aa, çok güzel.
Çok güzel.
güzel.
Aa!
Ama göz de güzel.
Bir Galata Kulesi'ne gitmemiz yok mu? <laughs>
Galata Kulesi'ne de yürüyerek. Tatlı bir yer değil mi? Tatlı yani.
Onaylandı mı?
Güzel, gerçekten güzel.
Kaç kişiyiz? 5 kişiyiz. Yani 50.
Burayı gördüm ben.
Yani bir İzmirli olarak İzmir kokoreçi ve midyecisine gelmek <laughs> biraz abes oluyor ama. <laughs> Neyse artık.
Telefonu.
Bir elimde kokoreç, bir elimde midye. Tam aradım. Göbeğim falan çıkıyor.
Göbeğini içeri çek.
Kestik.
Çok güzel. İkisi harika gidiyor. İzmir İşi diye bir yere geldik. Adı gerçekten İzmir İşi. Çok güzelmiş yani midyesi. Sucuk ekmek yedik, bir de kokoreç yiyoruz.
Mükemmel.
Bir İzmir kadar olmasa da yine iyidir. <laughs>
İmpire ki.
Sonra ben baklava yiyorum zaten.
Ama bu daha güzeli.
Yine yiyoruz.
Aç ağzını bir tane çikolatalı bu. Çikolatalı baklava.
Ama güzelmiş bu arada.
Tadına bak.
Anne yürüye. Sen yiyince boğazlar değil.
Evet, nasıl tadı?
Çok güzel tadı.
Nimeti öyle yapılmaz.
Nazlı abla nasıl tadı?
Harika. <laughs> Çok kötü. İdare eder. İdare eder.
Evet. Ama hepsini sıyırmışlar.
Başka çözmemi istemiyorum.
Kendime bakayım.
Şuradan bizi çek.
Evet, güzelim, tatlıyım. <laughs>
Çekilin. Kameraman geliyor.
Ya.
Çekil. My God. Dur. Ne? Elif Hanım.
Efendim, kocişle konuşuyordum.
Karıştı mı konuşuyor?
Orçun'da Covid şu anda. Covid ve dördüncü günü çok ağır atlatıyor.
Arkadaşlar az önce uzun bir yol kat ettik.
Ufak çaplı bir kalp krizi geçirildi az önce.
Az önce. <laughs> Evet arkadaşlar şu an Galata'ya ulaşmaya çalışıyoruz.
Şu an Galata'ya çıkıyoruz ve bu yokuşu tırmanıyoruz.
<laughs>
Ay.
Oo.
Silah sıkıyorlar.
Benim bacaklar yanıyor.
Oo.
<laughs>
Hadi o zaman koşuyoruz. Hop bir.
Şimdi nereye gideceğimiz de sürpriz.
Az önce söyledim.
Asla söylemedim.
Söyledik mi? <laughs> Ne söylediğimi de unutuyorum. Evet, arkada kalan canolar.
Bir canlar var.
Çıkamıyorlar, yaşlılık işte.
Aynen. Yaşlılar. Merhaba.
Ama cidden yani dik bir yokuşmuş burası bayağı bir.
Aşağı göstersene abla.
Ben de öyle dedim. İnişi güzel oldu.
Abla sen bir aşağı göster. Aşağı baktın mı?
Evet.
Sen aşağı hiç baktın mı abla?
Evet arkadaşlar burası böyle.
Şurası Viyana kahvesi işte. <laughs> Çekimde miyiz? Evet. Viyana kahvesine geldik de. Gelmedik daha henüz. Gelmedik. Şurada Galatakulesi eşliğinde şöyle. <laughs> Şöyle görmüş.
Böyle çıkmıyor.
Şöyle tutuyormuşum.
The next day.
Tamam. Teşekkürler. Sağ olun.
Geldi.
Eylül şunu tut anneciğim.
Şöyle. Allah.
Beklediğimize değer inşallah.
İnşallah.
<laughs> Lezzetlidir.
Bunlar acılı. Zeynep'e de aldım bir tane.
Aldın mı?
Evet.
Geliyor muymuş?
Geliyormuş.
Gerçekten lezzetli. Harika.
Evet. Bir sürü şey kattılar içine. Herkese merhaba öncelikle. Balıkçı Mehmet Usta'ya geldik ve şu anda deniyoruz.
Gerçekten enfes.
Evet, tadını yapalım.
Çok güzel gerçekten. Bayağı acılı.
Hı hı.
Ben de tavuk dürüm yedim arkadaşlar.
Millet boşuna sırada
<laughs>
Ben de çok beğendim.
beklemiyormuş.
Böyle içerisine nar ekşisi ve farklı baharatlar koyuyorlar. Gerçekten lezzet katıyor.
İlk defa böyle bir şey yiyorum.
Ben de. <laughs>
Bu kadar güzel bir şey ilk defa mı yedim anne?
Bu tatta.
Bu arada Zeynep'e de aldım.
Evet, o geliyor yanımıza.
O da yolda. Yürüyor şu anda. Şu an kameramanım Eylül.
Aynen.
Eylül balık yemediği için döner yedi.
Evet.
Seninki nasıldı?
Ha? Benimki de çok güzel.
Zeynep de geldi ve şu anda deniyor.
Hı.
Nasıl?
Bence bayağı iyi.
Evet.
Ekmekten daha güzel tadı.
Evet. Biz de aynı yorum yaptık.
Değil mi? Çok iyi. Katılıyorum.
İçindeki nar ekşisini keşfettik. Kimyon var, nane var. Diğerlerini keşfedemedik ama içinde birçok baharat varmış.
Evet.
Ama yediğim en iyiydi. En iyi balık.
Eylül, bu lezzeti tadamadığın için çok şanslısın bence.
Keşke sen de balık yeseydin.
Yok ya, ben o durumu yaşadıktan sonra balık yemek istemiyorum artık. Korktum.
Hangi durumu?
Bir kere, iki kere oldu hatta bu durum. Ben dedim ki birincide bir şey olmaz dedim. Şey oldu, benim boğazımda kılçık durdu böyle.
Ha, o yüzden.
Çıkartamıyorum.
Ama bunlar kılçıklarını ayıklıyorlar.
Ben yok, o adam da o halam getirmiş. Halam da kılçıksız getirmiş.
Hmm.
Onu yedim. Bir anda buradan buraya bir şey battı. Buramda bir şey battı.
Ondan yemiyorsun.
Çıkartamadım. <laughs> Böyle su içtim. Bayağı yüklü miktarda su içtim. Böyle 2-3 bardak.
Hmm, anladım.
Evet arkadaşlar, ablamlar şu an fotoğraf çekiniyorlar ve benim çektiğimden habersizler. Bir çekiyor, bir çekiniyor. Gizli çekim. Arkadaşlar. Şimdi 2 saat fotoğraf çekindikten sonra gelirler onlar. Ben bu arada videoyu kapatıyorum.
Evet. Ne anlatayım? <laughs> Ya çok heyecanlandım şu an birden kamerayı çevirince.
Burayı beğendin mi?
<laughs> Bayıldım. Çok güzeldi ama en güzeli de yeğenlerimle birlikte olmaktı.
O nasıl olmuş ama baksana. Abla.
Evet, onları çok seviyorum.
İlla ya.
<laughs> Çok seviyorum sizi. <laughs> Ay canlarım benim.
Ayının tipi yalnız.
Yeğenimi takip etmeyi unutmayın lütfen.
Evet.
Yok.
Emek verdiğini görüyorsunuz değil mi?
Evet, çok emek veriyor gerçekten. Çok uğraşıyor.
Ya.
Görüyoruz yani.
<laughs> Yemeğimizi yedik ve kafeye geldik. Oturuyoruz şu an.
Fotoğraf gel.
Bir güncelleyeyim dedim. Ayıcıklarla bir sürü fotoğraf çekindik.
Zaten görürsün.
İşkence çıkıyor.
Beni yani Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Orada olacak zaten.
Videoyu da beğenmeden sakın geçmeyin ha.
Beğenin kesinlikle.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
<laughs> Sen söyle, ben seni çekeyim.
Evet.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Bir şey diyeceğim, bu efekti mi çekiyor lan?
Yo.
Yo.
Yüzü niye öyle?
Geniş açıyla çekiyor.
<laughs> Bu da bizim ayıcığımız, fotoğrafçı kullandığımız.
Ayıcığım.
Ben Lila'da da çektim.